Emanet olun efendim.
Sizler de efendim. Sizler de efendim.
Değerli izleyiciler, şimdi İsmail Ünlü hocamız var sırada, bağlantıda sanıyorum.
Evet.
İsmail Bey. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Bütün dinleyenlere selam ediyorum.
Aleykümselam.
Ee, sizi de tebrik ediyorum.
Aleykümselam. Evet hocam buyurun.
Ee, efendim, ben, e, ben Said abiye yirmi yıla yakın beraber bir e, yurt içi ve yurt dışı seyahatlerde bulundum.
Buyurun Said abi sizden dinleyelim.
E, o mümtaz bir şahsiyettir. E, onunla arkadaş olmak bize nasip oldu. E, ona şunu sordum. Şimdi anlatsam bunlar çok, Said abi çok gönlü bir insan. E, e, milliyetperver insan, e, dini hassasiyeti çok olan, üstad gibi bir zatın şeyine mazhar olmuş, duasına mazhar olmuş bir insan. Davası için e, hapishanelere girmiş, bir sürü eziyetler çekmiş bir insan. Onunla ilgili şuna, şurada bir şey var. Said, Said, Üstad Said Nursi'nin bir duası var. Onu okuyayım, ondan sonra birkaç konuya geçeceğim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferri, Ya Hayyu, Ya Kayyum. Ya Adlu, Ya Hakem, Ya Adlu, Ya Kuddüs. İsmi Azam hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın şerefine, mübareklerden Abdurrahman'ı, büyük ruhlu Küçük Ali'yi ve Tillolu Said'i ve mübarek yardımcılarını ve nurcu arkadaşlarını Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediye mazhar eyle. Amin. Hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. Defter hasenelerine tılsımlar mecmuasının her harfine mukabil bir hasene yazdır. Amin. Nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihanda mesud eyle. Amin. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Amin. Ve aciz bir çare Said'i de kusurlarını affeyle. Amin. Şimdi burada diyor ki Said ve yardımcılarını da diye geçiyor. Dedim Said abi e, bu yardımcılara biz giriyor muyuz dedim. E, tabii kardeşim dedi. Girmez olur musunuz dedi. Bu dua hem bana hem de dedi sizleri de kapsıyor dedi. Said abi çok e, e, şey bir insan. O planlardık. Mesela bir işe yapacağımız zaman derdi ki İzin çıkmadı kardeşim, izin çıkmadı derdi. Bir gün iki bin on yılında Suriye'de, Suriye'ye gitmek icap ediyordu. Bu Risale-i Nur'un Emeviye Camisi'ndeki Hutbe-i Şamiye'nin yüzüncü yılı münasebetiyle biletler de ben aldı, alıyordum. Dedim, dedim ki Said abi biletleri alayım. Said abi izin çıkmadı kardeşim, izin çıkmadı. O sene izin çıkmadı. Gerçekten gidemedik. iki bin on bir yılı oldu. Meğer bizim çocuklar gitti. Biraz bazı nur talebeleri gitti. O e, Emeviye Camii'nde Hutbe-i Şamiye'yi okuyacak hocayı almışlar, sürgün etmişler ve o iş e, o sene olmadı. Ertesi sene Said abi beni aradı. Dedi ki Şam'a gidiyoruz. Biletleri al. Biletleri aldık. Dedim Said abi izin çıktı mı? İzin çıktı kardeşim, izin çıktı dedi. Gittik. E, Hutbe-i Şamiye sempozyumu oldu. Orada sempozyumu e, dinledik. Said abi ve diğer abiler konuşmalar yaptılar. Ondan sonra Risale-i Nur'u çeşitli yönleriyle, bilhassa edebiyat yönüyle çok güzel, kendisi Arapça bildiği için okudu. Oradaki profesörlere Risale'yi tanıttılar. E, dedim sonra dönüşte, Said abi sana bu izin nereden çıkıyor? Bu neyin nesi? Kardeşim dedi, bizi dedi Üstad Ankara'ya dedi görevlendirdi. Ankara'ya görevlendirdiği için ondan izin almadan tekrar bir yere gidersem dedi, başımıza belalar geliyor dedi. Hatta Ümrü'ye gittim dedi. Gelirken dedi, Türkiye'ye girdiğimde dedim, minibüsüm yandı dedi. Ve dedi dükkanım yandı dedi. Onun için izin çıkmadan gidemiyoruz dedi. Ben de dedim sonra e, demek ki izin çıkmış, işte gittik. Allah bize de nasip etti. E, Risale-i Nur sempozyumunda çok da güzel, verimli oldu. Orada Risale-i Nur sempozyumunu kutladık, geldik, orada anlattık. Bir günde şeye gittik, Tillo'ya gittik. Tillo'da e, annesinin, birkaç kere gittik Tillo'ya, çok gittim de beraber. Annesinin mezarını ziyarete yaptık. E, mezar taşlarını beş yüz liraya yaptırdık. Dedi ki annemin yanına dedi mezarımı dedi, aha benim de buraya yaptıracağım dedi. Buraya defnedin dedi. Ben öl şey dersem dedi, sizden önce ölürsem dedi. Ben de dedim ki olmaz Said abi dedi. Ben de annem de küçük yaşta vefat ettiği için onun sevgisini tam tadamadım. Hiç olmazsa yanında olayım da dedi. E, o sevgiyi tadayım dedi. Ben de dedim olmaz. Niye olmuyor dedim. Üstad seni dedim bak Ankara'ya görevlendirmiş. Siz Ankara'dan, Üstad'dan izin almadan nasıl dedim buraya gelirsiniz? Sonra dedim bizim gibi arkadaşlar Tillo'ya gelip de sizi nasıl ziyaret edecek?
Onun için siz önce bu işten vazgeçin. Ankara'ya dedim defnedil ederiz inşallah dedim. Ankara'daki dostlar hem de vazife başında kalmış olursunuz dedik. Ondan vazgeçti. Dolayısıyla yani Ankara'da kaldı. Allah ondan razı olsun. Said abi e, şeyde e, Şam'da Halid bin Velid'in kabrini ziyaret etti. Dedi ki biz soyca dedi Halid bin Velid'e ve dokuzuncu sülaleden de Resulullah'a bağlıyız dedi. Halid bin Velid de otuz bir Mayıs bin altı yüz, şey, altı yüz yirmi iki yılında Müslüman oldu. Biliyorsunuz çok savaşlarda hepsini kazanan bir e, İslam kahramanı, İslam komutanı, İslam orduları komutanıdır. E, Hamas'ta cami, caminin içinde yatıyor. O caminin içinde yata, yatan ziyaret ettik, yatıyor orada. E, kabrinin üstünde kılıç var. Yaptığı zaferleri anlatan büyük bir levha var. Said abi orada camide Halid bin Velid'in kabrinde çok hüzünlendi, ağladı, dualar etti. Biz, bizi götüren arkadaşlara kendisini anlattı. Oradaki arkadaşlar Şam'da şeyde geceleri bizi misafir ettiler. Belki elli altmış kişiydi. Onlara risale anlattı. Risaleleri anlattı. E, akşam ta saat gece ikiye kadar hepsi birden ayağa kalktılar. Dediler ki bizi dünyada şey, ahirette bizim elimizden tutmaya dediler. Söz ver dediler. E, hepsini onlara şey etti. Ellerinden tuttular. Ayakta onlara söz verdi. Ahirette de beraber olacağız. Risale-i Nur'u okumak şartıyla diye. E, Şam'da da Risale-i Nur tebliğini yaptı. Arapça risaleler dağıttı. Oradaki kardeşlere moral verdi. E, çok verimli şeyler oldu. E, Said abiyle biz Malezya, Endonezya, Singapur gibi ülkeleri de beraber gezdik. Beş saat e, e, Malezya'da bir radyo ve televizyona beş saat şey verdi, mülakat verdi. Yani biz din, dinleye dinleye yorulduk. Onlar, o zat yorulmadı. Öyle sanki bir e, ateşli e, hatip gibi devamlı Üstad-ı Risale-i Nur'u, Türkiye'deki hizmetleri anlattı. Sonradan oradan bana iki tane şey gönderdiler.
dergi Said abinin resmi ve o anlattıklarını oranın lisanına çevirmişler. Endonezya'da üniversiteye de gittik. Hem basın yoluyla hem radyo ve televizyonla Endonezya'da konuşmalar yaptı. Bu hizmeti çoğu bilmiyor mesela. Biz beraber gezdik, beraber şey ettik. Sonra Fas'a gittik beraber. Fas'ta da Said abinin kolu kırıldı. Dedim Said abi senin kolun senden önce şehit oldu dedim. O da ilginç şeyler oldu bu Fas'taki olaylarda. Şey, kolunun kırılmasında. Orada da sempozyum vardı. Orada bir, bir dört yıldızlı otele bizi misafir ettiler ama misafir, e, oteli beğenmedik. Gece yeni bir şey yapmış, mektubat bastırmış, çok güzel. Devamlı onu okuyordu. Said abi yoruldun dedim. Sen dedim gel biraz dinlen. Yok Keçeli dedi, sen dedi dinlen dedi. Şöyle ben de hafifçe zaten yatak aynı odada kalırdık. Nereye gitsek beraber kaldık, beraber gezi, geziyorduk. Ben çantasını da taşıyordum. E, arabamı da hem şoförlüğünü yapıyordum. Ondan sonra beraber geziyorduk. Onu dedi, e, böyle yattım. Dedi ki bir rüya gördüm. Rüyamda Ankara'daymışız. Sekiz katlı bir bina. Binada deprem oluyor. Büyük bir salon, büyük bir kapısı var. E, üç beş kişiyiz. Ayetül Kürsüler okuyoruz. Deprem oluyor. Said abi e, e, Ayetül Kürsü'yü okuyoruz. Sonra uyandım, dedim abi deprem mi oldu? Yok dedi, Keçeli ne depremi dedi. Rüya oldu, anlattım dedi. Allah hayır eylesin dedi. Biraz daha yattım, bir de baktım içeride abdest alıyormuş. Girmiş, abdest alırken çıkarken kolunu kırmış. Sanki birisi diyor arkamdan yiter gibi etti diyor. Kolum kırıldı diyor. Bir de İsmail İsmail e, kalktım vardım dedim nedir? Kolum kül havuç oldu, kül havuç oldu. Hastaneye götürdük. Sonra oradan Ankara'da da tedavi etti. Koluna e, şey etti, o kemikleri çıkarttılar, yerine metal taktılar. Bir de böyle gaziliği var. Sonra oradan telefon ettim bizim Ankara'ya. Dedim oğlum Fatih, Ankara'da ne var ne yok dedim. Dedi ki işte AK Parti'yi de kapatmak için dedi bir şey verdiler. Savcı, başsavcı Mahkemeye verdi dedi. Ondan sonra deprem oldu mu dedim Ankara'da dedim. Rüyamda deprem oldu. Evet dedi. dört onda sekiz şiddetinde Bala'da deprem oldu. İşte demek ki Said abi o depremin paratönerliğini yapmış. Bela onun üzerine gelmiş, o çekmiş. Ben öyle hissediyorum. Çünkü aynı gün yani hem ben rüyamda gördüm hem de kolu kırıldı. O, bir de maddi deprem ve manevi deprem de oldu. Manevi depremde AK Parti iktidara geliyor, istikrarsızlaştırıyorlar. Memleketin için başı büyük bir belayı böyle def edilmiş oldu. Said, Said abinin şey tarafı çoktur. E, Haymana'ya gittik. Haymana'da e, hamama götürdüm. Beli ağrırdı. Orada Abdullah hocamız vardır. Abdullah Tutar. Beraberiz üçümüz. Abdullah Hoca dedi ki ben dedi bir milletvekili dedi. Şartlı bir milletvekilinin dedi. Ümriye veya haca gidiyor. Onun akşam yemeği var. Onun yemeğine dedi şey dedim, beraber gidelim. Said abi dedi ki olmaz dedi. Ben onun dedi yemeğini yemem. Niye? Onun dedi yemeği helal değil dedi. Allah Allah ne yapıyor ki bu dedi helal değil. Bak dedi milletvekilleri dedi milletvekilliği yaptık sürece maaş alıyor. Ama vekillik bitti dedi. Daha bunlar dedi bu fakir milletin sırtından ne maaş alıp döküyorlar dedi. Onun için helal değil dedi. O ikna etti abi orada dedi şimdi arkadaşlar vardır. Onlara dedi şey yaparız. Hizmet olur, risale anlatırsın falan. Said abi öyle bir aşk vardı ki hizmet deyince herkes onu kandırabilirdi. Her yerde, her ortamda e, Risale'yi anlatırdı. Dua yönü çok kuvvetliydi. Bütün toplantılardan en sonunda ona dua ettirirlerdi. Öyleyse dedi e, gidelim dedi. Aşağı indik. Sıfır bir Passat almıştım. yetmiş beş liralık da benzin koymuştuk. Arabaya bindik. Passat çalışmaz. Şurası senin, burası benim çalışmaz. E, oradaki otel görevlilerine çağırdık. Onlar dediler usta çağırın. Usta çağırdık. Usta dedi ki sıfır araba ben el katamam dedi. Öyleyse dedik böyle kalsın. Abdullah Hoca'yı şeye gönderdik. Bu e, hac uğurlama, uğurlaması için o yemekli ziyafete. Saat ikide geldi. Ertesi gün cuma günüydü. Cuma günü camiye giderken şu araba niye çalışmadı bir bakayım dedim. Bismillah dedim. Arabayı hemen çalıştı. Yani araba e, bu Yani kerametler de nedir yani? Sıfır araba, Passat e, çalışmıyor. Ama ertesi gün çalışıyor. Cuma namazına gidiyorduk. Çalıştı. Demek ki Cenab-ı Hak diyor ki gitme diyor. O da zaten niyeti de öyleydi. Bizi göndermedi. Daha bunun gibi çok olaylarla karşı karşıya olduk. İşte izin çıkma meselesi, arabanın çalışmama meselesi, benim gördüğüm rüyaları neyi çok güzel yorumlardı. O bizim hem rehberimizdi, hem sefer arkadaşımızdı. Biz ona hazır kıtayık derdik. Abdullah Hoca'yla hazır kıtayız. Hangi saatte ararsan Said abi biz gece gündüz yirmi dört saat sizinle hizmete koşarız derdik. O da arardı, Allah razı olsun. Onun için bize dedi ki siz Ehli Beyt'tensiniz dedi. İşte ne diyeyim, o e, onun çok yönlü anlatılması gereken bir insan. Bas, e, gazete çıkarıyor, dergi çıkarıyor, efendim siyasetçilere ders anlatıyor, istikamet veriyor, yurt dışına kitaplar gönderiyor. Yurt, yurt dışındaki kitaplar e, tercüman buluyor, bütün risaleleri dünyaya duyurmaya çalışıyor. E, çok yönlü, bir saatini boş dur, geçirmemek için çalışan, e, yani rehber alınacak bir insandı. Biz ona dua ediyoruz. Ondan Allah razı olsun diyoruz. E, çok anlatılacak konularımız var. Sizin de herhalde sırada insanlarınız var e, anlatacak. Onun için ben dinleyenlere ya da soru sorarlarsa cevap verebilirim. Allah hepinizden ve onlardan, onun gibi zatlardan razı olsun diyor.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz İsmail Bey. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Efendim şimdi